Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncaktan Adam kanalına tekrardan hoş geldiniz. Yine bugün technic bir seriyle karşınızdayız. Birazdan bu elimde gördüğünüz technic serisi Lego ürününün tanıtımını, kutu açılımını, hızlı yapımını ve oynanışını göreceksiniz. Ancak biliyorsunuz her videomuzda bir çekilişimiz var. Bir önceki videomuzda da elimde gördüğünüz bu otobüsü yorum yapan arkadaşlar arasından birine hediye edeceğimizi söylemiştik. Sizler de yorumlarınızla bu çekilişe katıldınız. Çok teşekkür ediyoruz yorumlar için. Hemen bir çekilişi izleyelim. Hangi talihli arkadaşımıza çıkmış onu bir tespit edelim. Ondan sonra tekrar sizinleyim.
Merhaba arkadaşlar, Oyuncaktan Adam'da yine bir çekilişte karşınızdayız. Biliyorsunuz bir önceki videoda bir Lego otobüs ürününü sizlerden birine hediye edeceğimizi söyledik. Sizler de yorumlarınızla çekilişe katıldınız. Her birinize tek tek teşekkür ediyorum katılım için. Evet, buraya yazdım arkadaşları. Şimdi yine bir kazanan bir de talihlimiz olacak. Çok fazla vakit kaybetmeden hemen çekilişimizi yapıyoruz. Şimdiden tebrik ediyorum. Evet, kazanan arkadaş Erman Anat oldu. Yedek talihli de Lego delisi oldu. Erman Anat'ı tebrik ediyorum. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bize iletişim bilgilerini gönderdiği anda kendisine ürünü kargo edeceğiz. Bir sonraki çekilişe katılmayı unutmayın. Videonun tadını çıkartın.
Evet, kazanan arkadaşımızı tebrik ediyoruz. İletişim bilgilerini bize gönderdiği anda kendisine bu ürünü göndereceğiz. Evet, bu videomuzda da bir çekilişimiz var. Bu videoda da bu güzel itfaiye setini hediye edeceğiz. Yine aynı şekilde çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey kanala abone olup yorum bırakmak. 75 yorum sonrasında yine bir sonraki videomuzda bu ürünün de kazananını açıklayacağız. Bu ürünü de zaten kanalda daha önce yapmıştık. Hemen şurada üstte çıkıyor. Açıklamalar kısmına da bırakıyorum. Bu ürünün nasıl bir şey olduğunu da görürsünüz oradan. Şimdiden bol şans diliyorum. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, muhteşem bir technic seriyle yine karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Bu elimde gördüğünüz kutuda Chevrolet Corvette ZR1 var ve muhteşem bir aracın yine birebir kopyasını Lego yapmış ve bizlerle buluşturmuş. 2019 yılına ait bir ürün. Yine Chevrolet'den lisansı alınarak üretilmiş bir ürün. Yaklaşık 560 parça, piyasa değeri 300 ila 400 lira arasında. Yine Lego'nun 2 in 1, yani birden fazla ürün yapılabiliyor. Arka görselde de gördüğünüz gibi hem Chevrolet Corvette yapabiliyorsunuz hem de bir tane Hot Rod aracı yapabiliyorsunuz. Biz bugün sadece Chevrolet Corvette'i yapacağız. Bu gerçek hayatta var olan bir araba ve tam bir hız canavarı. Chevrolet'in en hızlı aracı bu. V8 motoru var. 6.2 litre V8 motora sahip. 755 beygir. Saatte 341 km hıza kadar çıkabiliyor. Buradan 100'e de 2.8 saniyede ulaşabiliyor. Arkada gördüğünüz gibi kutunun arkasında birebir de gösterilmiş gerçek hayattaki hali. Biz şimdi bunu technic seriyle birlikte bir model oyuncağa dönüştüreceğiz. Evet, zaman geçirmeden hemen kutuyu bir açalım. Bakalım neler çıkacak. Biliyorsunuz yine kutuyu yıpratmadan açıyoruz. Koleksiyonluk değerleri var. Hemen şöyle yıpratmadan Evet, nispeten küçük bir kutuya sahip. Ama ürün küçük bir ürün değil. Çünkü bu ürün bittiği zaman 36 santim boyunda olacak, 9 santim genişliğinde olacak. O yüzden öyle çok küçük bir ürün değil. Evet, yine poşetlerde numara yazmıyor. Çünkü 2019 yılına ait bir ürün. O yüzden biliyorsunuz 2019-2020'den sonra artık poşetlere numara yazmaya başlıyor Lego. Bu nedenden dolayı biraz yapım aşaması zor olacak ama parça sayısı az olduğu için yine çok bunu hissetmeyeceğiz. Bakalım. Evet, bir tane büyük bir poşet. 1, 2, 3. 3 tane küçük, bir tane de orta boy Lego poşeti çıktı içerisinden. Yine stickerları ben kullanmıyorum ama isterseniz siz kullanabilirsiniz. Yine bir yapım kılavuzu çıktı içerisinden. Bu kılavuz sadece Chevrolet Corvette'in yapımı içindir. Diğer ürünün yapımını için de internetten kılavuzuna ulaşarak yapabilirsiniz. Biz dediğim gibi bugün sadece Corvette'i yapacağız. Evet, çıkan ürünler de bunlardı. Bir an önce yapım aşamasına geçip ürünü oluşturalım. Ondan sonra nasıl oynandığını, nasıl teknik detaylara sahip olduğunu hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım, hızlı bir yapıma geçiyoruz şimdi.
Herkese merhaba tekrardan, söz verdiğim gibi yine yapım aşamasından sonra karşınızdayım. Yapım aşaması yaklaşık 1-1,5 saat gibi bir şey sürdü. Açıkçası çok fazla teknik detay yoktu. Ben yaparken normal Lego yaparmış gibi hissettim. Hemen hızlıca bir teknik olarak bir inceleyelim. Evet, teknik olarak incelerken ilk önce söyleyeceğim şey hareket çok yumuşak. Yani elinizle hareket ettirirken çok rahat ediyorsunuz. Normalde teknik ürünlerde, arabalarda bu kadar rahatını ilk defa görüyorum. O yüzden çok hoşuma gitti o. Bir diğer özellik olarak hoşuma giden rengi. Rengi gerçekten çok güzel olmuş. Yani, onun dışında en büyük özelliklerden biri dişli sayesinde tekerleklerini hareket ettirebiliyorsunuz ve böyle oynarken daha güzel oluyor. Daha rahat bir şekilde sağa sola yönlendiriyorsunuz. Normalde yukarıya koyuyorlardı. Bunu da buraya koymuşlar. Açıkçası çok fazla teknik detay yok. Kapıları dahi açılmıyor. Önünde bir işte pistonlar var. Hareket ederken pistonlar hareket ediyor. Yani içeriye sadece tekerleri döndürme ve tekerler döndükçe de pistonlar hareket etsin diye bir teknik dişli mekanizması kurmuşlar. Onun dışında da detaylar güzel. Farlarını güzel yapmışlar. Şu kuyruk kısmı çok hoşuma gitti ve arkası gerçekten çok, arka kısmı çok güzel detaylandırmışlar. Arka kısmı da çok hoşuma gitti. Nispeten kutuya göre çok büyük bir ürün. Yani 35 santim civarında boyu var. 9 santim boyunda da genişliği var ve o açıdan güzel bir ürün, büyük bir ürün. Şöyle göstereyim. Aslında normalde içeriye şu kapıların yukarı doğru kalkmasını yapmışlar. Ancak şu üstü taktığımız zaman kapılar açılmıyor. Bu çok yanlış olmuş. Aynalar var. Aynalar oynayabiliyor. Evet, açıkçası onun dışında çok çok fazla anlatılacak bir şey yok. Bir model araba olarak düşünülmüş. Daha çok sergileme amaçlı yapılmış. Stickerları da yapıştırırsanız gayet güzel bir görsel açıdan çok güzel oluyor. Ama diğer teknik ürünler karşılaştırırsak birazcık eksileri çok. Yani fiyatına göre normal. Ama fiyatı dediğim gibi 300-500 lira, 300 lira ile 500 lira arasında fiyatına göre gayet uygun, sağlam bir ürün. Bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi ürün çok fazla detaylı değil. Açıkçası diğer teknik ürünlere göre karşılaştırdığımız zaman çok yavan kalıyor. Yani eksik kalıyor. Ama görsel açıdan güzel. Ürün hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Videonun sonuna geldik. Videoyu kapatmadan önce bu videodaki çekilişimizden bahsedeceğiz. Bu ürünü veriyoruz. Dediğimiz gibi 75 yorum sonrasında da bununla karşınızda olacağız. Şunu söyleyeyim bir de. Şimdi bu üründen çok fazla keyif alamadığımız için ben büyük ihtimal çekilişle
Çekilişle bu video arasına ekstra bonus video olarak size bunun alternatif build'i olan Hot Rod aracını yapacağım. Söz veriyorum. O yüzden Hot Rod aracında tekrar görüşürüz. Bay bay.